Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi karşınızda PKXD okul güncellemesi geldi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Sıralar ve öğrenciler var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bakın oturabiliyorsunuz, çok tatlı. Tabi okullar da <laughs> açıldı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle şeyler gelmiş kütüphane için. Bakın buradan kitap alabiliyorsunuz şöyle. Neyse arkadaşlar, böyle tahta şey gelmiş. Aa, bakın değiştirebiliyoruz hatta. Evet bakın bir de mağaza gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu okul formalarına bakar mısınız? Normalde ben bunu alacaktım arkadaşlar ama alamıyorum. Bakın alamıyorum. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Kredi kartından almaya çalışıyorum ama başka ülkede sanıyor bizi. O yüzden olmuyor, ben de anlayamadım. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar şu çok tatlı ya. Bakar mısınız? Tropikal aksolot sandık dostu diyor. Oha ya, bir de yeni mini paket gelmiş ama yapamıyorum arkadaşlar. Alamıyorum. Neyse şimdi bakalım diğerlerine. Burada çok bir şey gelmemiş. Evet. Yok gelmemiş. Bu ne ya? Arkadaşlar fiyat zamlanmış da zannettim. Ya hiçbiri zamlanmamış. Yok. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şeylere bakacağız ve yeni oyun Robot Arenas geri döndü. Cevherin Endatada ne bileyim bir şey işte, bir güncelleme geldi. Güncellemenin ismini arkadaşlar yeni okul güncellemesi geldi koyacağım çünkü bilmiyorum nasıl yazacağımı. Evet bakın kitaplar var. Bakın. Bu kitap bende var arkadaşlar, göstereyim mi sizlere? Bakın. Bu kitap var ama oturuyoruz bunun üstüne. Evet gerçekten dünya güzel olmuş. Çok bir şey gelmemiş. Bakın yeni şey. Evet arkadaşlar, PKX'de beni takip edenlere çok teşekkür ederim. 100 olacağız yakında. Evet şimdi yeni oyunu oynayacağım. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Oha bakın. Kapanıyor mu kapı? Oha arkadaşlar kapıya bakın. Kapandı. Şimdi girerim. Vay canına. Oha. Arkadaşlar bu... He. Tamam. Baksanıza bu duvar da böyle. Evet sürpriz kutu var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Baksanıza bütün kitaplarla çevrili. Gerçek mi? <laughs> Evet. Şimdi diğerine bakacağım. Burası da böyle büyük bir alan arkadaşlar. Oha. O neydi ya? Böyle. Aa buldum. Buldum. Bize her güncellemede oluyor arkadaşlar. Siz de buradan alabilirsiniz. Neyle geçeceğim oraya?
Benim şeyim nerede? Evet aldık. 3 elmas çıktı. İyi. 9 elmasım var arkadaşlar. Böyle video mu çekilir ya? Neyse, biri niye beni kovalıyor? Allah Allah, tövbe estağfurullah, kaçayım ben. Evet şimdi şunu alırım arkadaşlar. Çok ses çıkarıyor. Aldım. Bakın ben dursam. Arkadaşlar bu beni niye takip ediyor? Neyse tamam. Evet arkadaşlar böyle dünya. Acaba yeni oyun geldi mi? Bence gelmemiş. Okula bir şey olmuş mudur? Olmamıştır. Ben dün bakmıştım, hiçbir şey olmamıştı. Evet arkadaşlar böyle. Bunlarla çok güzel fotoğraf paylaşacağım. Evet şimdi nereye doğru paylaşalım? Şöyle paylaşacağım. Tamam. Evet böyle. Karakterim böyle arkadaşlar. Tanıyın beni. Evet. Oo, yeni sticker. Bunu gördüm zaten. Tak tak bu gene. Arkadaşlar aklıma hep şarkı takılıyor benim ya videodayken. Evet böyle koydum. Onu da çiçek koyalım. Tamam koyalım arkadaşlar. Bakın onu da beğeneyim. Bakın dün paylaştıklarım bunlar <laughs> arkadaşlar. Okul açıldı diye böyle yaptım. Şunu silelim ya, niye böyle? İki tane çıkmış. Sil. Ya bunu sileceğim arkadaşlar. Kitap şeyi koymuştum. Arkadaşımla. Tamam. Şimdi 66 takipçim var. 142 yakınız. Bu ne ya? Heh, boş ver. Bakalım admin ne diyor. PKXD dünyasına hoş geldin. Keyfine bak. Burada bir sürü şey var. Sandık dostlar, mini oyunlar, evler, ağaçlar, dev robotlar, video oyunları. Ogıcı mı? Oha. Neyse. Kuaförler, kıyafetler, zırhlar, liste uzayıp gidiyor. Erkek kardeşim gördün mü Nimda burada benimle birlikte yeni PKXD sakinlerini karşılayacaktı. Bir mağaraya bakalım arkadaşlar. Bir şey olmaz ya. Arkadaşlar Ekim'de hangi güncelleme geliyor? Muhtemelen haberiniz varsa söyler misiniz? Allah'tan kötü bir şey olmaz herhalde. Admin gene başına bela açmaz Nimda de. Flickr'da o arkadaşlar uzun süredir yok. Mağarada yok. Ne? Burada ne yapıyorlar? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Arkadaşlar gene bela çıkardık ya. Bu tam bir muamma. Bu patezi benim pekste pet dex'imde yok. O her neyse şimdiye kadar hiç görmediğimiz bir şey.
Arkadaşlar gene ilginç şeyler oluyor. Nimda ne diyor? Buralarda hiç böyle işaretler görmemiştim. Benim yara saralım böyle şeyler yapmaz. Acaba bunu ne yapmış olabilir? İzleniyormuş gibi hissetmemle bu işaretin bilgilisi olabilir mi acaba? Tetikte olmakta fayda var diyor. Gizemli yaratık diye bir çıkartma açıldı. Ya buraya girdim. Nimda ile mağaradaki işaretler hakkında konuştum diyor. Şunu çekeceğim arkadaşlar. Belki söylersiniz. Bakın şöyle çekelim. Şöyle soru işareti koyacağım. Nerede? Evet. Koyalım. Admin inşallah fark etmez bunu. Şimdi yeni şey geldi. Videoyu bitireceğim. Ay yeni oyunu oynamadık ya. Arkadaşlar çok da şey gelmemiş. Niye öyle yaptınız ki anlayamadım. Çok şey gelmemiş. Ben çantayı aldım arkadaşlar. Kulaklık da veriyordu. Şimdi gidelim hemencik oraya. Evet. Koş. Uhu. Evet şimdi geçiyoruz. Bakalım kaç para veriyor. Oo, tamam. Girdim. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Birkaç kez oynayacağım ve sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun olmadığı için arkadaşlar özür dilerim. Çünkü yani çok da şey gelmemiş. Ve ben şundan korkuyorum. Yeni güncelleme ne olacak tam belli değil. Hiç kimse şey yapmamış arkadaşlar. Evet böyle bir robot geldi bana. Evet şimdi bekliyoruz. Burada bekleyelim. Şuraya doğru. Evet. Arkadaşlar bu arada bu oyunda ben biraz iyiyim. Arkadaşlar sonunda bu oyunun ne oluyordu hatırlayabilen var mı ve bitiren var mı? Hayır hiç sonuna ulaşmadı. Bu acaba nasıl bir sonu var? Sonu yoktur ya. Ama nasıl olacak ki öyle? Admin çok yapamaz öyle. Ama o yönetici yapar tabii ki de. Evet şimdi bekliyorum. 3 kişiyiz. Ben çok güçlüyüm bence. Bakın kolumda böyle bir şey var. Neyse. Ama 3 kişi olacak mı ki arkadaşlar? Evet giriyoruz. 1, 2, 3 başlıyor. 1, 2, 3. Başla. Uhu! Ha bu şeymiş. Uhu. Arkadaşlar bunun bu arada canı hiç eksilmiyor. Evet şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ya şunları vur ya. Evet öldürüyorum.
Hasar tabii ki de. Evet. Hasarım fazla arkadaşlar. Şimdi oynayalım. Evet arkadaşlar. Oha. Evet, şimdi hemencik oynuyoruz. Bakın go şapkama bakın. Woohoo! Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Tabi PKX'de eğlenceli olur. O sırada <laughs> yıllardır PKXD güzel güncelleme. Arkadaşlar admin'e buradan sesleniyorum da neden farklı güncelleme getirmiyorsunuz? Allah Allah. Çok eskiler bence daha iyiydi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunu hiç kimse fark etmemiş. PKX'de aslında eskiden bir dünya daha vardı hatırlıyorsanız. Eskiden bir dünya daha vardı. Tamam, yok ettim. 1, 2, 3. Woohoo! Bakın şuna nasıl sıkıyor. Öldürdüm bir tanesini. Evet arkadaşlar. Şöyle canınız sıkılırsa arkadaşlar burayı <laughs> ilerletebilirsiniz. Evet, çünkü bayağı bir uzun sürecek. Şunu almam lazım. Evet arkadaşlar, yapıyorum. Geçmeyenlere daha teşekkür ederim. Geçenlere de gene de olsun. Teşekkür takipçilerime. Evet. Ama hasar fazla veriyorum da. Allah! Woohoo! Arkadaşlar çok zor oluyor. Ben burayı durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben öldüm. Şimdi aldım paramı. Evet, videoyu bitireceğim. Günlük görevimizi alalım. Ay, alamadım arkadaşlar. Elmaslarım en azından arkadaşlar artıyor artık. Evet. Şeyi açacağım sizlerle birlikte, şu sürpriz kutuyu. Evet. Bakalım saç çıkacak mı? Ben arkadaşlar herkes saçı çıkarmak istiyorum ve ayakkabı. Tamam, güzel ayakkabı da. Bakın ayakkabı çıktı. Şimdi deneyeyim ayakkabıyı. Evet, bakalım. Böyle bir şey. Güzel ama ben altımı kısaltmam lazım. Kısa bir şey giymem. Ya bu ne? Arkadaşlar avatarıma ne oldu? Değiştireceğim şunu. Sizler de avatarımı yapalım. Hadi bakayım. Yeni olan bir şey. Üstümü de değiştireceğim. Yani güzel bir şey giyeceğim arkadaşlar. Kendi istediğim. Evet, şunları giyelim. Kısa kollu bir şey giyeceğim. Hava bütün yanıyor arkadaşlar ya. Bayılacağım sıcaktan okulda. Evet, şöyle giyeyim. Evet, şunu giyeceğim arkadaşlar. Altıma da etek giyeceğim.
Tamam, şapka dursun. Kulaklık da. Evet, şunu takalım böyle. Aslında arkadaşlar bana üstü çıkmıştı. Bakın, üstünü takalım. Arka çanta dursun. Ya da çantayı da çıkartacağım ya. Evet. Kaydedelim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.